Kim yeşil olur?
Evet.
Kim? Kim yeşil olur?
Aşağıda kimlerle oynadın dün?
Kim?
Ebrar.
Kuyruğu da kim yeşil olur?
Evet. Ebrar.
Anne, kuyruğu da
Aşağıda kimlerle oynadın?
Ayşe. Allah
Ama güzel davran. Aşağıda kimlerle oynadın?
Ayşe,
Hı.
Beren, Mehmet. Bir de bir sürü erkeklerim vardı. Ebrar de Ebrar'a çıktık.
Hı.
Evet. Ayşe, Ayşe, evine git evine.
Öyle mi dedi sana?
Hayır. Ayşe'ye dedi. Anladım.
Bana bakar mısın? Ebrar.
Kuyruğu yeşil olur.
Ebrar, bana bakar mısın? Ebrar.
Ne?
Görmüyorum ki ben seni.
Ay.
Bir tane bak. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz.
Durun. Bak benim kitabım annem aldı. Bunu alacaktı. Bunu aldı.
Evet. Daha sonra da onu alırız, olur mu?
Evet. Ama bunu da bir sürü aldı.
Bana bak şimdi. Öpüyorum seni.
Biliyorum.